Hiçbir şey dağlarla boy ölçüşemez diyorlar. Oysa çok kutsal bir sevgi var. Bir ananın evladına yaptığı fedakarlıklar dağlarla boy ölçüşecek kadar. Eğer ana hakkını helal etmezse cennetin bile yüzünü göremez evlat. Anası uğruna feda etse de canını, bir can ne ki, bin can bile olsa yine ödeyemez ana hakkını. Bastığın toprak olayım ana, kurban olurum gözünden düşecek bir damla yaşa. Bu bile azdır yaptığın fedakarlık karşısında. Bilmem ki daha ne söylesem, kelimeler bile yetmiyor seni anlatmaya ana. Çok uğraştım anne, kumdan kale yaptım kendime. Bir yaramaz çocuk geldi, tekmeledi, niye? Çok üzgünüm, çok kızgınım. Neredesin anne? Al beni, al beni götür evime anne. Hava kararmış, ben oynarken kimseler yok yanımda. Korkuyorum anne, çok üşüyorum hem de. Yalnızım, yorgunum, acıktım bir de. Neredesin? Al beni, al beni buralardan götür evime anne. Dövdüler beni kötüler anne. Sar yaralarımı, öp berelerimi, tut göğsünde beni. Hastayım, küskünüm, bitkinim anne. Hem de çok bitkinim. Neredesin? Neredesin anne? Al beni, al beni buralardan götür. Götür evime anne. Sensiz olmuyor anne. Sensiz yapamıyorum. Sensiz bu dünyada tek başıma kaldım anne. Al götür beni. Al götür evime anne. Anne, bugün koynunda uyuyasım var. Senden sonra omzuna yasladım herkesi unutasım var. Beraber söylediğim şarkılardan sonrasını duymayasım var. Bir tek senli fotoğraflara bakasım var. Bugün koynunda uyuyasım var anne. Yıllandım da ben ne yüzler gördüm de Senin yüzünden başkası işten gülmedi. Bir daha göresim gelmedi çoğunu. Görsem de görmemezlikten geldim hep anne. Kimse senin gibi okşamadı saçlarımı. Kimse senin gibi sarılmadı. Senden başka herkes dertlendirdi de dermanım senden başkası olmadı. Herkes konuştu anne. Sonra herkes sustu. Bir tek kendisiyle konuştu. Duvarlar da konuşmuyor mu ki anne? Konuşmuyor. O güzel gözleri ağlattılar da ardına bakmadan gittiler. Bir senin omzunu ıslattı o yaşlar anne. Bir sende çözüldü birikmiş düğümler. Sende boğuldu. Sende boğuldum hıçkırıklara. Üzdüler anne. Ağlattılar da. Bir de sana koştum. Seni de ağlattılar anne. Oysa daha dinlenmemiştin. Dinlenememiştin bile. Yavrun ağlıyordu ya. Yeterdi ya. Ya senin derdin? Derdin var mı diye hiç sormuş muydum ben sana anne? Annelerin derdi olmaz ki. Anneler, annem, bugün koynunda uyuyasım var. Ve bir daha hiç çıkmayasın. Ve koynunda hiç uyanmayasım var anne. Bugün koynunda uyuyasım var anne. Koynunda uyuyasım var anne.